Aa nasıl ya, yeni mi? 11 Mart yeni sayılır.
Bakayım, dur, açtın mı kameranı? Muhteşem. Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Benimki daha büyüktür.
Biraz yaklaştır bakayım. İkimizinki de 50 santimlik.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan sen?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Çok iyi.
Bu çok iyi.
Kaçırdım lan. Siktir.
Ben, do you support Black Yes.
Benden iyi oynadın.
Do you support LGBTQ?
Çok iyi.
Master Chef Who?
Ananı sikeyim.
Ahmet ben seninle oyun da oynamak istiyorum. Hani bir ara yapalım istiyorsan Valo Malo.
Abi ben Valorant oynamam ya. Çok orospu çocuğu var orada anasını siktimin oğulları.
Zula oynayalım seninle, Zula, Zula. Ne oynayacağız ama Zula.
I know that song that's like Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world.
Wow.
You guys have a body part that I don't have, so I don't. But like, can you lay on your stomach?
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
Would you rather marry someone right
<laughs>
Abim cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
Nefes alamadım ya.
Would you rather marry someone right now that your parents picked out or be single for the rest of your life?
I'm an orphan.
Ah lan.
Vay be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baba? Dinlemedim ki.
Daddy finger, daddy finger, where are you?
Bayanlar ve baylar, vokal grubu. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız.
Gülemedik, fark ettiniz mi?
Gerçekten gülemedik.
Gülemedik abi ya, kapışmasına gülemedik.
The girlfriend you need as a gamer.
Karşılaştığı Ukraynalı turiste moral vermeye çalışan bir Türk sosyal medyada viral oldu.
Что там? Fine. Ukraine.
Ukrayna.
Yeah, bro.
Problem ya.
No problem.
İnşallah good.
Var.
İnşallah good.
Thank you very much.
İnşallah yani.
Thank you.
O ne ya, Putin mi nedir amına?
Что?
Ukrayna, Turkish.
Ага.
Friend ya.
Yes. Что ты хотел?
İnşallah barış olur. Barış, barış.
А, борьба.
Barış, barış, barış.
Понял.
Ablacığım.
Gözden uzak. Görüş kapanıyor.
Navi iyi misin?
Abi havaya bakıyorsun.
Ben mi?
Ben ne geliyor biliyor musun? Sen istediğin her şeyi alabiliyor musun gibi geliyor kanka.
Yo, istediğim hiçbir şey alamıyorum.
Ne istiyorsun?
Rolls Royce alamıyorum. Lamborghini alamıyorum. Ferrari alamıyorum. Ne oldu?
İsteklere bak. Ben Fiat Ege'ye razıyım.
Sen razısın işte, ondan böyle oluyoruz zaten. Herkes bu kadar razı olmasa şimdiye kadar böyle olmazdık.
Ha siktir.
Bebeğim lütfen kendine gel, sen mini Pekka değilsin.
Of. Oğlum. Kemal'den duyduğum en mantıklı cümlelerden biri olabilir lan. Helal lan Kemal.
Göğsüm kabardı amına koyayım. And we got US 50. ayın kutlu olsun kardeşim. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ferit, Mehmet abinin story'i gördün mü? Koptum tuvalet.
Neye? Neye?
Kemal atmış gruba baksana. Mehmet abi <laughs> tasarım yaptırmış kendine, çok çok iyi.
Ne tasarımı lan?
Al BBL bin tasarım.
Dur. Bakıyorum. <laughs> İşte bu aslanların açılın biz geliyoruz Avrupa. <laughs> Ya bitti Avrupa. <laughs> Of çok iyi ya. <laughs> Mehmet abi ya koparıyor bu adam beni.
Birader börek falan yedim ben ama nasıl yaparım? Ben cüzdanı evde unutmuşum. Saçmalama oğlum, öyle şey mi olur? Git kardeşine söyle getirsin cüzdanı amına.
Aha. Arkadaşlar. Dostluk. Aynen öyle. Dostluk, barış, kardeşlik. Yapma yapma.
Oha. Ne?
Oğlum ekmeğine ye oğlum la, biz Sivaslıyız la. Aferin.
<clears throat>
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne?
Bu efsane ya.
Bakayım.
Harbi efsane.
Çok kabarık.
Kerem sen soslu fıstık ye. Ronaldo'nunkini ye.
Her an dönebilir devran.
Uzi racon.
Ben anlamadım.
Ben çocuğun Uzi'ye benzemesine koptum amına koyayım.
Cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte...
Üf. Motor ilgimi çekmiyor bro. Baba bu nedir be? <clears throat> TT mi bu? Ah lan bu sahne lan.
2025'te havada en gelişmiş uçakları göreceksin.
Baba seni de ben pilot yapacağım oraya, böyle kıvırttırarak gitseniz. Benim gibi densizler çıkıyor, moruklar böyle. Uuu kuyruk vardı 70'lerde. Neyin kuyruğu vardı ya? Ben 70 yaşına geliyorum, ben bir kuyruk görmedim. 24 saat camiye gidip namaz kıl. Oh, Ensar Vakfı'nda 300 çocuğa yallah tazik. Adalet Bakanı çocuğun rızası vardı. Aile Bakanı bir kereden bir şey olmaz. Ya bana 419 lira emekli maaşı verdi zam. 869 lira elektrik oturttu. Nerede kaldı senin verdiğin zam? Ben bunun düğününe gittim de çeyrek taktım da utanıyordum yarım takamadım diye. Hadi şimdi götü yiyen bu konuşan lap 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 diyen emekliler bir çeyrek taksın da göreyim hadi. Takın lan şunların birinize. Takabiliyorlar mı? Göstersin bana. Öyle biri varsa şeyini bile öperim ben o adamın.
Artık gram altın takılıyor değil mi?
Gram altın bir de 1000 lira.
Çeyrek gram altın çıktı abi. Çeyrek gram altın.
Çeyrek gram.
Çeyrek gram altın mı?
Evet.
Wow mate.